Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi civcivlerimiz çıktı. Bunların hepsi mavi yumurta ama garip olan işte içinden bir tane sarı civciv çıktı. Şu. Şu arkadaşlar sarı, sarı civciv. Sarı civciv. Nedense ben de bilmiyorum. Çok garip.
Beyaz mı sarı mı? Beyaz. Beyazla sarı karışık değil mi?
Aynen. Allah. Atlama. Şşt kardeş. Sen nereye gidiyorsun? Bu civcivler yaramaz çıktı. Bir de arkadaşlar burada yıkanmışı var. Gösterelim. Onu yıkadık arkadaşlar. Kanadına kabuk yapışmış. Çıkamıyordu. Bizimkilere baksana. Şuna bakın. Çıkmış ta nereye çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi teker teker koyalım yerlerimize. <sighs> Evet arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay. Bu arada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kaç abone olmuştuk?
Bilmiyorum oğlum, bakmadım.
Ya kaç abone olmuştuk?
on beş on altı abonelerde.
on beş on altı abonelerde arkadaşlar. on yedi on sekiz yapmanızı istiyorum. Bu videoyu iki like gelsin arkadaşlar. Size yeşil yeşil yumurtadan civciv çıkartacağız. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.